Sevgili seyirciler, yanımda Emre Ergör Karting Team sporcusu Doruk Bilir var. O da müthiş bir hafta geçirdi. Ben çok beğendim kendisini. Bakalım kendi neler söyleyecek. Doruk, anlatır mısın? Dün neler oldu? Sonra bugüne değinelim.
Dün e, sıralamada sekizinci oldum. Çok iyi bir tur atamadım yani. Tam kendimi gösteremedim. Heat birde beşinci gidiyordum ama Can Özer'le temas sonucu direksiyon milim yamulduğu için içeri girmek zorunda kaldım ve yarışı bitiremedim. Sonra Heat ikide e, yine sekizinci başladım. altıncı bitirdim. Sonra e, bugün de yarı finale dokuzuncu başladım. sekizinci bitirdim. Finalde de yine dokuz başladım toplam şey olduğu için.
Evet.
dokuzdan da altıya çıktım ama bir kişiye ce- ya Can Özer'e ceza gelebilirmiş on saniye. Biz de onun içindeyiz.
Evet.
Ee, o yüzden yani beş olabilirim.
Evet, ben final çok iyi geçmiş bence.
Daha geçici. Evet.
Haftanın en iyi yarışı final olmuş o, o zaman.
Aynen. Bir, bir ilk Heat bir bir de şey final.
Final yarışı.
Heat birde daha iyi olabilir işte kaza yapmasaydım.
Harika. Bence sen artık hızlanıyorsun yavaş yavaş. E, Kilometre yaptıkça daha da iyisi olacak.
Aynen.
Sen ne düşünüyorsun? Daha iyisini yapabilirim diyor musun?
Evet. Daha iyisini yapacağım bence.
Daha iyisi olacak.